Bilmiyorum abi. Çoluğum çocuğum var abi. Ben bir şey yapmadım.
Hadi gir şifreyi.
Ne olur.
Hadi kardeşim.
Abi vallahi elinizi ayağınızı öpeyim. Ne olur abi. Vallahi bilmem. Çoluğum çocuğum var abi.
Kalk! Gir şifreyi.
Sana son kez soruyorum, tamam mı? Cengizhan nerede? Cevabını ver, kurtul.
Aa, adamı vurdular. Adamı vurdunuz lan. Ne yapıyorsunuz lan? Adamı vurdular.
Ne yapıyorsun lan sen?
Abi ne yapayım? Bekri Bey'in emrini yerine getirdim. Ne yaptım sanki?
Oğlum Bekri Bey kim lan? Sen benim adamsın oğlum. Bana sormadan adam vurmak ne lan?
Abi bak kusura bakma. Ben Bekri Vezirli'nin adamıyım. Bana dedi ki eğer o barmen konuşmazsa Ferhat'ı da dinlemeyeceksin, vuracaksın.
Lan dinleme ne demek lan? Azrail misin lan sen? Cani misin lan? Bu kadar kolay adam mı öldürülür?
Ya abi öldürülmez de öldürmeyip ne yapacaktık bu adamı biz?
Oğlum bak, benim adamla daha işim bitmemiş. Birine ceza keseceksen önce bana soracaksın.
Abi bak kusura bakma. Ben Bekri abinin emrini yerine getirmek zorundayım. Ki
Lan kes! Kes!
Tamam abi tamam ne olur bir şey yapmayın abi. Abi girdim abi tamam açtım.
Vermedi.
Bizim şirketin bütün tırları şu an Güneydoğu ve Doğu Anadolu yolunda sevkiyat için yoldalar.